Не надо паники, ведь мы не в Титанике. Подойди ко мне, обними скорей. Эй, принцесса, меньше стресса.
No manita, no dırdır, geziyorum fıldır fıldır.
Pekala, iyi kullanıyor.
İyi kullanmak mı? D K'in anlamını biliyor musun?
Donkey Kong mu?
Drift kralı.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Zemin farımda keskin bakışlar. Sıkıntı yok emmi, sen hiç karışma. Kesiciyle yankılanıyor.
Babam söyler giden gider ama seni gerçek seviyorsa sana geri döner. Ama dönmedi baba, benim acılarımı görmedi baba. Belki beni sevmiyor ama benim aşkım ona ölmedi baba. Daha yok bir senedir.
Yarınım yok ama geriye dönemem bu yoldan asla. Sanırım çok sonra yürüdüm, kalbimde koca bir yasla. Umudum yok, yeni bir hayal kuramam bu kadar fazla.
Seni hiç sevmiyor.
Seni hiç sevmiyorum. Hiç mi? Hiç. Allah Allah.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Sen gideni değil, giden seni kaybetmiştir.
Kimi gemileri tutuşturmuş, kimisi limanı ateşe vermiş. Ben denizi yakıyorum amına koyayım bu saatten sonra denizi.
Vakit az biri sürsün sürsün. Bagajda son ses Müslüm baba. Hayırlar.
Selamun aleyküm aslan parçası.
Kimsin lan sen?
Kim o? Ben Zübeyir Kalkan.
Kalkma evladım, otur sıfır.
Oye gella. Escúchate esto.
Araba, araba, bam, bam, bam.
İlle yaşamak için Mars'a mı kaçsak? Bizi duymanız için çatıya mı çıksak? Kabullenmeniz için yatıya mı kalsak? Mutlu olmak için banka mı soysak? Sonra derler yakıyor, yakıyor, ortalığı yakıyor, yakıyor. Bu adam işi biliyor, biliyor. Bakın gene yakıyor, yakıyor. Hayat bu eğrisi doğrusu bahane lan. Sürünüp gidiyoruz dibe dibe daha ne lan. Kıvırma yanisi manisi fani lan. Yalandan her şey çok güzel olacak mı tabi lan. Vat vat hepsi birer vat vat. Bugün de bataklıkta çırpındıkça bat bat. Yere yat yat anlamazsın yat yat. Hayattan büyüdükçe alamazsın tatma tatma. Yok yok hiçbir şey düzelmiyor. Bombok her gün daha batıyor. Şairin sözleri para etmiyor. Fondip gibi.
Got that. Cause you got that. Cause you got that. Cause you got
Abum dalakaka.
So good to be back.
Bang.
Gözlerimi kapadım, çizdim seni kalbime.
Açmam nafile isteme son nefesimde ellerinde. Ben yoksam sen de olma hiçbir.
Hold up.
En sevdiği kanalı söylesin. Tabii ki de silah zoruyla söyletmiyorum. At kafası, at kafası, at kafası. Enes Batur.
Go, I should know, but it's cold and I don't wanna be lonely. Was hoping you
could.